Yalnız arkadaşlar o içeride gördüğüm şey hiç normal değildi, size söyleyeyim.
Bence de. Ya Ege, abi sen neler döndüğünü anladın mı? Ne yapıyordu onlar, kimdi?
Amma abarttınız siz de ya. Bir de bana diyorsunuz. Çatıyı yenileyeceklerdi. Erken başlamışlar demek ki, değil mi Neriman?
Ya leş gibi çöp kokuyordu ya. Ne tadilatından bahsediyorsun sen? Hem o kadınların tipi neydi ya öyle? Salgın filmlerinden fırlamış gibi.
Ya Gamze yani sen de macera yaşayacağım diye abartıyorsun ha.
Diyorum ki tadilatı kadınlar mı yapıyordu gecenin bir vakti?
Hayır tabii ki. Onlar şey... Kapıcının karısıyla kız kardeşi. Onlar da çöp değil molozdu.
Neriman sen niye hiç konuşmuyorsun? Sen gerildin herhalde Neriman'a, değil mi?
Tamam hadi bitti gece, dağılalım artık.
Daha hiçbir şey yapmadık ki.
Gerildik hepimiz. Hadi evimize gidelim artık. Yeter. Alın siz de bunları. Al abi yersiniz yolda. Emre sen de Gamze'yi eve bırakırsın değil mi?
Bırakırım ya tabii ki.
Neriman, sen de gerilme ya. Nereden bilecektin ki kapıcıların manyak çıkacağını? Değil mi?
İyi geceler o zaman.
İyi geceler Ege.
Görüşürüz. Tamam gittiler.
Mahvoldum. Ben mahvoldum. Bittim ben bittim. Bittim ben bittim. Rezil oldum. Rezil oldum ben, gördüler. Gördüler beni, ben ne yaptım? Rezil oldum, rezil oldum.
Neriman geçti gitti artık. Bitti, önemli yok. Bir iki gün konuşurlar sonra geçer.
Ablam gördü. Ablam beni mahvedecek. Asla unutmayacak, o unutmayacak. Unutmayacak, korkuyorum ben. Ben çok korkuyorum Ege.
Neriman tamam. Üzülme bak kendine gel lütfen hadi.
Allah beni kahretsin. Kahretsin, kahretsin aptal.
Neriman bak biri duyacak lütfen hadi.
Ne yaptın? Kahretsin, kahretsin.
Neriman lütfen kendine gel.
Tiksiniyorsun değil mi? Sen benden tiksiniyorsun.
Niye tiksineyim senden?
Tiksiniyorsun benden değil mi? Ben biliyorum.
Hayır Neriman.
Ben hastayız biz, normal değiliz. Demiştin sen, haklıydın. Haklıydın, haklıydın. Ben biliyorum biz normal değiliz zaten. Hiçbirimiz normal değil. Normal değiliz biz, hastayız. Ne yaptım ben, ne yaptım, ne yaptım?
Neriman? Ne oldu?
Hocam yok bir şey.
Neriman'a sordum.
Eğlenmek istedim. Ben dedim ki <laughs> bir kere, bir kere ben düşünmek istemedim. Arkadaşlar onlar gibi olmak istedim ben bir kere. Bir kere dedim ya. Düşünmeyeyim dedim ben. Olayım istedim bir kere eğlenmek istedim. Düşünmek istemedim. Düşünmedim.
Neriman.